Merhaba arkadaşlar, ben CoolMen46 MG. Bugün sizlerle sürekli renkli yazmayı göstereceğim. Yani şu şekilde arkadaşlar. Mesela şöyle yapıyoruz ya. Mesela 2 ile 2 yeşil herhalde. Böyle yazınca yeşil yazar. Ama mesela hiç onu kullanmadan böyle yazınca direkt kırmızı yazar. O taglara göre değişiyor arkadaşlar. Bugün size onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce giriyoruz arkadaşlar buradan. Buradan neyi seçiyoruz? Config'i seçiyoruz arkadaşlar. Şundan da özür dilerim arkadaşlar, bir sorun var oluyor bende. Tamam arkadaşlar, şunu da kapatalım. Buradan şimdi chat'i bulacağız. Şunu tamam, hemen buluruz arkadaşlar. Bir dakika. Ve evet arkadaşlar, bulduk. Evet, gördüğünüz gibi oyuncu, admin, rehber, kurucu, diamond vesaire şeyler var. Bizi ilgilendiren yer şu mesaj yer arkadaşlar. Mesela şey olur. Mesela sizde YouTuber tagı yok. O zaman kendi ellerinizle böyle aynısını yapacaksınız arkadaşlar. YouTube falan yapacaksınız. Sonrasında ne renk yazması istediğini. Mesela ben kurucuyu C ile yapmışım. C'de şu renk yazar arkadaşlar. İşte benim yazdığım renk. Bu renk. Yani bunu ne yazsam aynı yazar. Şimdi bunu şu renk yapalım arkadaşlar. 4. 4 ile kırmızı yapalım. Hemen. Buradan kurucu. Bakın gördüğünüz gibi C ile yapmışım. Ya şunu da bir çıksa. 4 yaptım arkadaşlar. Ve kaydet diyorum. Bir dakika arkadaşlar, kaydediyor. Kaydetti arkadaşlar. Şimdi yazacağımız şey, siz isterseniz panelden atarsınız, isterseniz oyundan reload atarsınız, isterseniz Essentials reload atarsınız. Ben Essentials reload atmayı seçtim arkadaşlar. Şimdi yazdığımızda koyu kırmızı yazar arkadaşlar. Bunu değiştirebilirsiniz. Mesela ne olmuş? En baştan oraya gidelim. Hemen bulayım bir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Mesela Gold Whip. Mesela Gold değil. Cool Whip mesela arkadaşlar. Cool Whip yapacağız. Cool Whip. Şimdi buradakilerin aynısını yapacağız. Ben bir tane yaptım sizin için arkadaşlar. Hepsinin için arkadaşlar. Hemen şuradan bunu seçtik ve display Name yazdık. Koyduk. Buradakilerin aynısını yazıyoruz arkadaşlar. 7 1. Sonra işte koyduğumuzda mesela Cool VIP ne renk yazsın? O da mavi yazsın. Şey olsun. Mavi B'ydi herhalde arkadaşlar. Unutmadıysam. Açıkla bölümünün renklerin kodunu da yazarım arkadaşlar. Aşağıki bölümde. Şuraya şimdi MS yazıyoruz. SAG. Evet, yazdık arkadaşlar. Ve bunu koyduğumuz zaman olmuştur arkadaşlar. Cool VIP B ile yazar. Kaydettiğimiz zaman Essentials Reload'ı çektiğimiz zaman olmuştur. Yalnız ben o Cool VIP şeyini yapmadığım için, tagını hazır yapmadığım için şey olmayabilir. Olmamıştır yani arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. CoolMen46 MG herkese iyi videolar diler. Abone olmayı unutmayın. Herkese iyi videolar. Görüşürüz. Bay bay.